Herkese merhaba. Bugün sizlere Finlandiya'da asla yapmamanız gereken şeylerden bahsedeceğiz. Türkiye'de sıkça gördüğümüz ancak Finlandiya'da yasalara ve toplumsal kurallara aykırı yirmi kuralı sizler için derledik. Bakalım neleri yaparsanız büyük bir tepkiyle karşılaşırsınız. Türkiye'de Zamanında gitmek zorundasınız. Devletin malını özel işlerinde kullanmak Türkiye'de pek yadırganmasa da Finlandiya'da bunun cezası çok ağırdır. Devlet aracını şahsi işlerinde kullanan bir memur anında işinden atılır. Gece geç saatlerde yüksek sesle polis kapınıza gelebilir. Finlandiya'da çöpleri geri dönüşüm kurallarına karşılaşabilirsiniz. Türkiye'de beş dakikaya döneceğim diyerek arabayı yanlış yere park etmek sıkça görülen bir durumdur. Finlandiya'da ise yanlış yere park ettiğiniz an ceza makbuzu camınıza yapıştırılır. Finlandiya'da sigara içmek için belirlenen özel alanlar var. Kaldırımda yürürken sigara içmek hem yasak hem de çevredeki insanlar tarafından hoş karşılanmaz. Cinsiyet eşitliği Finlandiya'da kutsal bir kavram. Kadınların toplumdaki yerini küçümsemek, iş yerinde ayrımcılık yapmak veya kadınları hedef alan söylemlerde bulunmak büyük bir skandala yol açabilir. Türkiye'de bazı aileler çocuklarını terbiye etmek için fiziksel cezayı kullanır, sıkça kullanır hatta. Ancak Finlandiya'da çocuğuna vurmak yasal olarak suç. Böyle bir durumda birkaç şarta da bağlı olarak çocuk aileden alınabilir. Ayrıca on sekiz yaşına gelen çocuklara devlet kira ve geçim yardımı yaptığı için genelde gençler hemen kendi evini tutup ailesinden uzaklaşır. Otobüse veya trene biletsiz binip kimse kontrol etmez diye düşünüyorsanız Finlandiya'da yanılırsınız. Kaçak bindiğiniz an yüksek bir ceza ödersiniz. Ormana çöp atmak, izinsiz ağaç kesmek veya gölleri kirletmek Finlandiya'da ciddi bir suçtur. Doğaya zarar veren birine toplum da tepki gösterir. Türkiye'de sıra bekleme kültürü kabul edilir. Finlandiya'da bir siyasetçinin kamu kaynaklarını Kullanılıyor. Devlet işlerinde gizli kapaklı işler yapmak veya halktan bilgi saklamak kabul edilemez. Buna ne halk ne de muhalefet partileri Finlandiya'da izin vermez ki zaten yöneticiler de böyle bir şeyi akıllarına bile getirmez. Son bir